Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic kısmında yeni Terra C E O'sundan U S T Classic mağdurlarına, L F G fonlarına yönelik bir açıklama söz konusu durumda. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Haftanın önemli gelişmelerin detaylarını paylaşırken genel kripto piyasasındaki yönlendirilmenin de detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ek gelir ve mining platformu ile ilgilenen arkadaşlar için ise açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle platformlara göz atabilirler. İlk olarak Luna Classic kısmına baktığımızda bizleri bir yatayın son zamanlarda geldiğini görüyoruz ve bu yatay bizleri ciddi anlamda merak içerisinde sokuyor. Bu yatayın ne kadar ilerleyeceği, bizlerin aşağı yönlü hareketlerin nasıl olacağı ve özellikle yukarı yönlü hareketlerin nedenle bizlerin karşısına çıkabileceği ve üç sıfır bir bandına ne kadar süre içerisinde dalgalanarak çıkacağı bizler için önemli olacak. Bu yüzden bunları sıkı bir şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Özellikle Do Kwon'un mahkeme gelişmelerini takip ederken doğrudan yeni C E O ile birlikte yeni C E O'nun önemli açıklamaları da bizlerin karşısına çıkıyor. Bunların U S T Classic ve lunc fiyatlarına da doğrudan etki etmesi zaten beklentilerimizin arasında. Hızlı bir şekilde Bitcoin fiyatlarına da bir göz atmaya çalışalım. Bitcoin'e baktığımızda da Bitcoin de bir yatay kanalda arkadaşlar ve bu yatay kanalda bir geri çekilme olayı gerçekleşti. Bizlerin sizlere daha önceden sunduğu bir olay, bir beklenti grafiği çizgisi zaten burada sizlere sunmuştuk. Burada da bahsettiğimiz gibi arkadaşlar ilk olarak bir geri çekilmenin meydana gelmesini bekliyorum demiştim. Bu geri çekilme meydana geldi ve buradan otuz bir binlere yakın fiyatlardan otuz bin bantlarından yirmi dokuz bin bantlarına iğneleme attı. Ardından son zamanlarda yatayda gittiğini görüyoruz. Piyasanın ilerleyen süreç içerisinde yataylı, iniş çıkışlı bir tavır sergileyerek ilk hedefin otuz bir bin bandının olduğunu altını çizmek isterim. Bunlara tabii ki destekleyecek faktörler de A B D tarafı, S E C tarafı ve F E D tarafından gelen açıklamalar olacaktır. Ve bunun yanında genel olarak kriptoda son zamanlarda arkadaşlar dolandırıcılık olayları çok oluyor. Gündeme gelen aktiviteler, dava sonuçları oluyor. Bunların da fiyatları tabii ki etkileyecektir ve bunun için şüpheli bir şekilde devam etmeye, her önlemi alarak ilerlemeye çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde yeni C E O'nun açıklamalarına bakalım. Yeni C E O'dan açıklamalar geldi ve burada yeni C E O'nun arkadaşlar L F G fonları üzerine bir açıklama yaptığını görüyoruz ve L F G fonlarını dağıtamıyoruz. Çünkü davasında L F G'nin adı veriliyor ve böylece fonlar kanunen donduruluyor diyerekten L F G fonlarının dondurulduğunu burada bizlere belli etmiş ve dağıtılamamanın sebeplerinin bu olduğunu bizlere sunmuş durumda.
Tabii ki bu L F G fonlarının dağıtılması neden önemli ki burada da sizler için belirttik. Varlıklar, vakfın varlıkları çöküşten etkilenen küçük U S D yatırımcıları için dağıtılacağı söyleniliyor arkadaşlar. Bu çöküşten etkilenen küçük yatırımcılar için dağıtılması da bizler için ciddi anlamda önemli ki küçük U S D mağdurları da ciddi anlamda e, mağdur olduğunu biliyoruz ve bu mağdurluğunun karşılaşması, Luna Classic'in, U S D Classic'in bu denli düşünülmesi de bizler için önemli olacaktır. Son olarak da haftanın kritik gelişmelerine bakalım arkadaşlar. Bugün sizlere, e, daha doğrusu bugün bizlerin karşısına saat on iki saatlerinde bir e, Euro belgesi, Euro bölgesinin enflasyon beklentisi açıklanacak. Bu bizler için önemliyken bir Ağustos Salı günü, yani yarın e, bizlerin karşısına çıkacak on altı kırk beşte A B D üretim P M I'yi bizler için önemli olacak. Baby Doge token yakımı gelecek. Baby Doge için heyecan verici olaylardan bir tanesi ki zaten Baby Doge burada bizler için en önemli coinlerden bir tanesi. Bunlara özel de içerikler üretmeye sizler için çalışıyoruz. iki Ağustos Çarşamba A B D A D P tarım dışı istihdam değişikliği, üç Ağustos'ta Türkiye tüfesi, Avrupa Euro bölgesi üfesi, A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi Perşembe günü bir hareketlilik yaşamaya başlarız gibi gözüküyor. dört Ağustos Cuma günü A B D ortalama saatlik kazançlar ve tarım dışı istihdam verileri yine bizler için önemli olacak. Perşembe Cuma bir piyasada dalgalanmaları görmemiz de mümkün olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden sıkı bir şekilde takipteyiz. Sizler de bu şekilde son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım Telegram adresine gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ekstra olarak da kanalımıza abone olup video like atarak da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.